Evet Oğuz Kaptan, rastgele bakalım sabah suyuna.
Teşekkürler.
Güzel bir trofe geliyor sanıyorum. Oo, yavaş. Kalama da alıyor.
Evet, çok güzel bir balık. Laos olabilir diyorum. Bakalım.
Oy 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 oy.
Çok güzel balık.
Yalnız oltayı havada yakaladım, farkında mısın?
<laughs> Evet.
Olta aşağı iniyordu.
<laughs> Evet.
Ha? Biraz benim de bunda herhalde emeğim var diye düşünüyorum.
Tabii tabii.
Havada tuttum oltayı yani.
<laughs>
Denize uçuyordu. Öyle bırakmak yok Oğuz Kaptan oltayı. Doğru mu?
Doğrudur. Evet.
Evet. Güzel bir balık geliyor. Oo, kalama alıyor. Oy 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 oy.
Güzel balığı inşallah alacağız.
Evet. Hiç acele etme Oğuz. Hiç acele etme. Bırak yorulsun balık iyice.